Tamam anneciğim, merak etme. Ben eve uğrayıp paketi alırım. Sonra dayımı ulaştırmaya çalışırım. Tamam, görüşürüz. Senin tavsiye ettiğin avukat annemi aramış Necdet.
Ha.
Yarım saat sonra adamın bürosunda buluşuyorlar.
İyi güzel. Dün gece İstanbul'a geleceğini söylemişti zaten bana da.
Annem dayım için bir paket hazırlamış. Temiz çamaşır falan koymuş. Eve uğrayıp onu almam lazım. Becerebilirsem de dayıma vermeye çalışacağım, bakalım.
Ha. E o zaman ben de seninle geleyim. Oralarda tek başına koşturup durma şimdi böyle.
Aslında annemin yanına gitsen daha iyi olur Necdet. Şimdi el ayağı birbirine dolaşır. Avukatla sen konuşsan keşke.
Tamam olur konuşurum da yani sen kendini böyle yorma diye söylüyorum.
Yok canım, ne yoracağım. Zaten müsaade edecekleri bile belli değil. Geri dönmem kuvvetle muhtemel.
Tamam. Birlikte çıkalım o zaman. Ben seni önce emniyet müdürlüğüne bırakayım, sonra ben büroya giderim, tamam mı?
Hı hı. Aa, mantomu alır mısın Necdet?
Tamam.
Defne! Hadi canım, geç kalıyoruz. Ah, Ahmet! Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ah canım benim yavrum. Hoş geldin. Şevket bak kim geldi.
Hoş bulduk.
Oo Mahdum Bey, hoş geldin.
Nasılsın babacığım?
İyiyim, sen nasılsın? Bak abin geldi.
Nasılsın Defne?
İyiyim.
Nasılsın canım?
İyiyim.
Halamdan haber var mı?
Ben kısa bir görüşme yapabildim. O makaleden sonra beklenen bir şey. Mehmet de aynı şekilde.
Ne olacak peki?
Baban arkadaşlarıyla görüştü. Sabahtan beri telefonun başında.
En azından tutuksuz yargılanmalar için çalışıyorum.
Ahmetciğim benim hemen çıkmam lazım. Ayla ile birlikte günlerdir bir verem dispanserinde çalışıyoruz. Bugün de koca bir mahallenin taraması var.
Tamam anne, nasıl olsa ben bir iki gün buradayım.
Bir iki gün mü? Sadece o kadar mı?
O kadar.
E işi gücü var çocuğun. Hadi siz geç kalmayın, hadi hadi.
Hadi canım gel.
Gel içeride konuşalım.
Kim savunacak halama, avukatı kim olacak?
Ben şaşırdım mı?
Hayır, şaşırmadım. Sadece aklıma gelmedi.
Hayat bize ne oyunlar oynuyor görüyor musun? Kardeşimi müdafaa etmek için karşı duracağım fikirleri düşünürsen, ki Sevim'e ben de baştan sona hak veriyorum, anlayacağın sadece kardeşimi müdafaa etmeyeceğim, ben fikrini de müdafaa edeceğim. Seni şaşırttım değil mi?
Hiç şaşırmıyorum baba. Çünkü bana adalet duygusunu, hukukun üstünlüğünü öğreten kişi tam karşımda duruyor.
Şimdi gitmem lazım oğlum. Yarım saat sonra çok mühim bir randevum var.
Tamam, ben de seninle çıkayım. Halamı görmeye çalışayım. Belki müsaade ederler.
İnşallah, inşallah.
Çok kısa bir sürede olsa görüşemez miyim? Temiz çamaşır getirdim. Hemen verip çıkarım.
Bu paketi almamız için müsaade gerekiyor. Biraz bekleyin, biz size haber veririz.
Tamam. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Sen?
Ben de iyiyim. Gittiğin yerden memnun musun?
Kıbrısçık. Memnunum.
Çok mu uzak?
Çok değil ama yolu zahmetli. Memleketimi tanımaya çalışıyorum. Bir vakitler bir arkadaşım benim hep uzaklarda yaşadığımı, bu sebeple memleketimi tanımadığımı söylemişti. Onun haklı çıktığı başka şeyler de oldu. Beni sukutu hayale uğrattığı şeylerdi. Hayatımı çok derinden etkilediği inkar edilemez.
Görüşme müsaadesi için beklemem gerektiğini söylediler. Ben daha sonra gelirim. Ne kadar bekleyeceğimi bilmiyorum çünkü. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Yasemin! Yasemin! Görüşme için müsaade ediyorlar. Çok kısa bir süre için.
Hı hı. Tamam.
Biz Sevim Gürsoy ve Mehmet Karayel'le görüşmek istiyoruz.
Kimliklerinizi bırakın.
Buyurun.
Memur bey, içeri geçebilirsiniz.
Hı hı.
Paketi ve çantayı masaya bırakın.
Kapıyı aç.
Aa, Ahmet. Sen ne vakit geldin?
Kapıda karşılaştık.
Bu sabah haberi duyar duymaz yola çıktım.
Senin buralarda ne işin var?
Annem Necdet'le birlikte avukata gitti. Ben de seni görmeye çalışayım dedim. İyi ki gelmişim. Baksana müsaade ettiler.
Aşk olsun, niye büyüttünüz bu kadar bu meseleyi? Hala alışamadınız mı oğlum?
Sen nasılsın?
Ben iyiyim, merak etme.
Merhaba Yasemin.
Merhaba Sevim abla. Ne demeliyim, Allah kurtarsın mı?
<laughs> Öyle de. Çünkü işimiz Allah'a kaldı.
Nasılsın Ahmet?
Teşekkür ederim sen.
Gördüğün gibi işte.
Avukatlığını babam yapacakmış.
Öyle. Yani sırtımı sağlam yere dayadım.
Ablam nasıl, iyi mi?
İyi annem, aklı sende.
Abim çözer bu meseleyi.
Ee, en azından tutuksuz yargılanmanızı sağlayabilir.
Ona söyle merak etmesin.
Bu mühim.
Ben iyiyim.
Sen iyi misin?
Annem sana bir paket gönderdi, kapıya bıraktım.
Tamam. Deniz nasıl, iyi mi?
Şimdi iyi. Seni götürürlerken çok ağlamış.
Ah canım benim. Çok merak etmiştir.
Ne kadar daha buradasın?
Ee, iki gün.
Evet, vakit tamam.
Tamam.
Şahısları götürmemiz lazım.
Beni düşünmeni istemiyorum,
Seni buradan
İstediğin bir şey var mı?
tamam mı?
çıkartacağız. Merak etme halacığım.
Hayır canım.
Tamam mı?
Herkesi benim için öp.
Tamam, hadi.
Tamam dayı.
Yasemin Nezahat'e sevgiler.
Hı hı.
Hadi.
Bakar mısınız? Çantayı ve kimliklerinizi almayı unuttunuz.
Ben alırım. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Varsın eller gönül yarası kapanır sansın. Kabuğun altında sevgili sen kanayansın.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ahmet, hoş geldin.
Hoş bulduk Nezahat abla.
Nasılsın? Uzaklara gittiğini işittik.
Evet. Bir süre uzakta olacağım.
Ne oldu, görüşebildiniz mi?
Hı hı.
Evet, kısa da olsa görüştük.
Dayının paketini verebildin mi?
Verdim anneciğim.
Şevket Bey bizim avukatla görüşmüş.
Hı hı.
Tutuksuz yargılanmaları neredeyse kesinleşmiş.
Öyle mi? Çok iyi haber bu.
Herhalde benim Mehmet'le görüşmem mümkün olmaz artık.
Zannetmiyorum.
Necdet arabayı park ediyordu. Ah, geliyor işte.
Hoş geldin Ahmet, nasılsın?
Teşekkür ederim, sen?
İyiyim ben. Seni görünce şaşırdım. Bolu'nun bir ilçesine gittiğini söylediler bana.
Doğru ama haberi duyunca hemen geldim.
Yasemin, iyi misin sen?
İyiyim anne.
Bu vaziyette fazla ayakta kalman uygun değil. Giy bakayım şunu.
Nesi var?
Bebek bekliyorlar da.
Hadi çocuklar, biz artık gidelim. Hoşça kal.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.